Sultangazi Belediyesi'nin kurduğu iftar çadırları dördüncü yılında da eski Ramazan geleneklerini yaşatıyor. Etkinlikten renkli görüntüler geliyor şimdi ekrana.
Nerede o eski Ramazanlar cümlesindeki eski Ramazanları Sultangazi Belediyesi yaşatıyor. İlçede rengarenk etkinliklerle dolu bir Ramazan çadırı kuruldu.
Hem eski Ramazanları hatırlatmaya çalışıyoruz hem de yeni nesil bir Ramazan etkinliği kutlamaya çalışıyoruz.
yediden yetmişe herkesin katıldığı etkinliklerde söyleşiler de gerçekleştiriliyor.
Yani biz de Ramazan-ı Şerif'in hakkını veremeyeceğimizi biliyoruz.
Biz de iftardan sonra çıkıp geliyoruz eşimle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla. Burada çay, kahve, mini konserler oluyor.
Sultangazi etkinlik alanına kurulan Ramazan çadırı çocuk etkinliklerinden Kur'an-ı Kerim tilavetine ve ilahi dinletilerine kadar bir ay boyunca birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyor.
Sahura kadar devam eden çok özel bir etkinlik yapıyoruz bu alanda. Çocuklarımız eğleniyor, gençlerimiz eğleniyor Ramazan'ın ruhuna uygun olarak.
Etkinlikleri bizzat organize eden Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun, gelecek dönemde tekrardan belediye başkanlığına aday olduğunu duyurdu. Yönetimin artık Murat Kurum'a geçmesi gerektiğini ifade etti.
Sadece Sultangazi değil, İstanbul Büyükşehir Belediyesi önemli. Bizim için elbette çok çok önemli. Bu beş yıl Sultangazi'nin hizmet görmediği, büyükşehir yönüyle hizmet görmediği bir dönem oldu. Ve biz bu dönemi atlatmak istiyoruz. Sevdası İstanbul olan, bütün derdi İstanbul olan Murat Kurum'la inşallah kazanacağız.